Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle binlerce yıl öncesine dayanan hermetik öğretilerin derinliklerine dalacağız. Hermes Trismegistus'un felsefesi, evrenin nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı olan birçok önemli kavram içeriyor. Hazırsanız haydi başlayalım. Hermetik felsefe, Mısır, Yunan ve Hristiyan öğretilerinin birleşiminden oluşan mistik ve felsefi bir sistemdir. Hermes Trismegistus, hem bilgeliğin hem de yazının koruyucusu olarak tanınır. Peki, bu öğretiler bize ne söylüyor? Öncelikle, her şeyin birbirine bağlı olduğu, evrende bir denge olduğu ve bunun nasıl sağlanabileceği üzerinde duralım. Hermetik felsefenin ana kavramlarından ilki mikrokozmos ve makrokozmos. Bu kavram, insanın evrenle olan derin bağlantısını ifade eder. Yani ne içindekini değiştirirsen, dış dünyada da değişiklikler olur. Bir diğer önemli kavram, zıtların birliği. Her şeyde zıtlar bulunur ama bu zıtlar bir bütünün parçalarıdır. Aşırı sıcak ile aşırı soğuk arasında bir denge bulabiliriz. Hem ışık hem karanlık. Bunlar hayatın bir parçası. Hermetik inançlara göre her şey titreşiyor, her şey bir frekansta. Vibrasyon kavramı bunun üzerine kuruludur. Özellikle düşündüğünüz, hissettiğiniz ve inandığınız şeyler yaşamınızdaki enerjiyi yönlendirir. Olumsuz düşünceler, olumsuz olayları çeker. Pozitif düşünceler ise mutluluğu ve başarıyı. Şimdi bu öğretilerin modern hayattaki yansımalarına bakalım. Birçok insan hermetik ilkeleri kişisel gelişimlerinde ve ruhsal pratiklerinde mükemmeliyet için kullanıyor. Meditasyon, yoga ve farkındalık gibi pratiklerle bu bilgileri günlük hayatlarına entegre ediyorlar. Özellikle çekim yasası, hayatlarımızda istediklerimizi manifest etmek için güçlendirici bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu kavramlarla ilgili derinleşmek isterseniz, meditasyon yaparak içsel derinliğinizi keşfedebilirsiniz. Günlük yazmak, mutluluk ve hedeflerinizi belirlemek için harika bir yöntemdir. Bu öğretileri pratikte nasıl uygulayabileceğinizi düşünün ve hayatınıza entegre etmeye çalışın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hermetik öğretiler, hayatınızı dönüştürebilecek derin bir bilgi kaynağıdır. Bu bilgilerin sizi nasıl etkilediğini görmek için deneyin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.